Sen mi gerçek ismini söylemek istersin Londra? Yoksa Bakü mü demek? Selam Bakü. Kardeşlerim Bakü'deyik. Bakü'deyik. Afganistan'dan sonra aslında Tacikistan videoları gelecekti. Çok güzel yedi tane Tacikistan videom vardı. Ama hepsi silindi. Bendeki bu şans ne olacak? yedi tane İran videom silindi. Üstüne yedi tane Tacikistan videom silindi. Tacikistan hiçbir videom yok. O kadar güzeldi ki o kadar... Tacikistan çok merak ederek gitmiştim. Çok güzel videolar vardı. İşte Tacikler Türkleri tanıyor mu, seviyor mu? Daha çok çok değişik bir ülkeydi. Her neyse canımız sağ olsun, sağlık olsun. Şimdi size Azerbaycan'ımızın, kardeş ülkemizin başkenti Bakü'yü anlatacağız. Şimdi sahile doğru gidiyoruz. Hadi gelin. Aa bakın ne buldum. Sizi Müslüm babamızla Azerbaycan'ın çok ünlü bir ses sanatçısıyla tanıştırmak istiyorum. Bakın. Müslüm Magomayev. Bu abimizin böyle besteleri var. Şuraya da ses sistemlerini kurmuşlar. Şimdi size indi. Şimdi size çok güzel beste çalacağım. Çalmadım. Söylüyorum değil mi? Rusça mı? Size ikinci bestemi çalalım.
Gel sensiz her gecem oldu keder, qüssə, fəlakət sensiz. Her nəfəs.
Bu kadar müzik yeter. Hadi şimdi sahile. Bugün şansımıza Bakü'de güneş yok. Dün güneşliydi ama yorgunluktan öldüğüm için video çekemedim. Çok güzel sahili var. Sis var şu anda. Hava da biraz soğuk. Bakü çok güzelmiş ya. Ben bu kadar güzel, bu kadar... Bu kadar. Bu kadar güzel beklemiyordum kardeşlerim. Ha, uçağa bindim yani. Bugün şansımıza dediğim gibi Bakü çok sisli. Nasıl gözüküyoruz bilmiyorum valla. Merhaba.
Asıl öpeyim. Vallahi öpeyim. Kardeşlerim buralarda pulsuz wifi bulabilirsiniz. <laughs> Pulsuz wifi ya. Azerbaycan'ın Azerbaycan alfabesi beni gülmekten öldürüyor dünden beri. Bazı şeyleri size göstereceğim. Onları da Instagram'a attım. Oradan da izleyebilirsiniz. Numaranıza mesaj geliyor. O şekilde internete girebiliyorsunuz. Şimdi böyle şehrin ortasında böyle bir kale var. Onun arkasında çok güzel yerler var. Oraya gideceğiz. Yalnız burada ben çok şey görmedim ya böyle. Maşallah yollar da o kadar geniş ki. Arabalar da lüks. Ama yaya yolu görmedim bir türlü. Burada yol kenarında parklarda falan çok zeytin ağacı dikmişler böyle. Bence çok güzel. Normal ağaç yerine zeytin ağacı. Bol bol zeytin. Belediye toplayıp satar artık. Aa, burası ne? Hmm. Burası ne kardeşim? Burası Bakü'nün Hazar Denizi'ne kıyısı var. Şurası Hazar Denizi. Bakın orası Hazar Denizi eskiden tam şu kalenin dibindeymiş. Ondan sonra Hazar Denizi böyle çekilmiş. Bu kuleyi de şu çıkıntılı var ya, üst üste basamaklar falan. O yarıya kadar altıncı yüzyılda yapılmış. Üzerine de on ikinci yüzyılda ilave yapmışlar. Böyle bir şey olmuş. Şu gördüğünüz çıkıntılara ise o zamanlar tabii deniz olduğu için gemiler falan gelip yanaşıp buraya demir atıyorlarmış. Şurası kale içi olarak geçiyor. Yani eski şehir diye. Şurası da kiliseymiş. Aha, şöyle. Aa, şuradan biletinizi alıyorsunuz ya, on manat. Tepeye çıkabiliyorsunuz. Halılar falan sermişler ya. Kızlar da burada TikTok çekiyor. Aa, bunun adı Kız Kulesi'ymiş ya. Ben dedim ki Kız Kulesi ise denizin ortasında olması gerekmiyor mu? Denizin ortasındaymış zaten. Ondan sonra sular çekince böyle olmuş. Tam Kafkaslar arası.
Ama ismini onlar farklı diyorlarmış.
Ne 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 ne. Neymiş ismi? Neymiş abi bunun ismi?
Papak. Papak diyorlar.
Şu telefonlar ya. Kanka. Abi çalışıyor mu?
<laughs> Taksan çalışır belki.
Ben gözüküyor.
Gözüküyor.
Hmm.
Bozuldu kaldı öyle.
Şu çalışıyor.
Hmm.
Çalışıyor derken böyle işte. Ha.
Neyle başlıyordu onlar? beş yüz.
sıfır iki yüz elli altı öyle başlıyor.
Bir dənə bu işləyir elə.
Bizim bizim
Aa bak o işliyor bak.
bak bizim numarayı hatırlıyorum ha, beş yüz beş yüz altmış kaç değil ha. Neyse. Nostalji ya. Bizimkiler. Ha. Bizimkiler köyde Diyarbakır'dayken hayvancılık yapardı. Tamam, ben bunu hatırlıyorum. Amcam bunu giyerdi ama ama o daha kalın böyle, daha böyle ağırdı. Öyle gezer. Sonra çobanlığı bırakınca bu da gitti. Bunlar Sovyet parasıymış. <laughs> Bu da Sovyet parası. <laughs> yirmi beş kuruş. <laughs> Vallahi ben atmadım, burada buldum. <laughs> Yeri gelmişken bu nasıl kardeşlik? Bu nasıl kardeşlik? Manat almış başını gidiyor. Bir manat olmuş neredeyse on sekiz T L. Ayıptır, günahtır. Vallahi. <laughs> Şaka bir yana tabii ki de manat değer kazanmıyor, T L değer kaybediyor. Şöyle üstü açık bir yere girdik de burası çok sıcak. Ne kadar güzel. Burası eskiden kervansaraymış. Şimdi restoranta çevirmişler ve çok güzel yapmışlar. Masalara bak. Aha, burada da küçük küçük odalar var. Ha, burası da böyle restoran. Işık nerede? Çok güzel ya. Param olsa da ben alsam. Burada çok fazla Rus var. Yani yaşıyor mu yoksa turist mi bilmiyorum ama çok fazla var. Bir de ikinci olarak da Hindistanlılar. Hintliler çok fazla burada. Sonra biz Türkler çok fazlayız. Binalar da hep Sovyetler zamanından kalma, böyle Sovyet mimarisi. Biliyorsunuz Sovyetler ta bin dokuz yüz doksan bire kadar Azerbaycan'daydı. Azerbaycan bin dokuz yüz doksan birde daha bağımsız oldu. Sokaklar aşırı böyle temiz, modern, caddeler geniş. Bakü'nün her tarafından tarih fışkırıyor. Baksanıza şehrin içinde böyle böyle bir sur var.
Şimdi geldik zulüme. beş bin tane basamak çıkacağız. Ama yukarıda öyle bir güzel manzara var ki bütün Bakü ayaklarınızın altında. Biz gece gelmiştik. Aslında gecesi çok daha güzel. Burada kalır mıyız, gecesini çeker miyiz bilmiyorum. Eğer çekersek zaten koyar, çekmezsek de düğün gece böyle fotoğraflar falan var, videolar. Onları koyarım kardeşlerim. Size şöyle daha merdivenlerin yarısını çıkmışken manzarayı göstereyim. Vay. Durun, dahası var. Evet, işte seyir tepesindeyiz. Buradayım, burada. Çıktık o kadar dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane merdiven çıkınca e, mecbur yorulduk, oturduk. Vallahi benim hiç kalkacak halim yok. Şöyle bir manzarayı gösterelim kardeşlerimize. Böyle Hazar denizi. Şu gördüğünüz üçlü de alev kuleleri. Şu gördüğünüz üçlü de alev kuleleri. Burası gece çok güzel aydınlatılıyor. Her taraftan da görebilirsiniz. Böyle bayrak sallayan adamlar çıkıyor. Alev çıkıyor. Bu kadar. Bu kadar. Hala bile biraz sis var. Azerbaycan'a kimlikle girebiliyorsunuz. Pasaport vermenize kesinlikle gerek yok. Pasaportunuz varsa bile. Neden boşuna sayfasını doldurasınız ki? Zaten buradan sonra Ermenistan'a gitmek istiyorum. Ermenistan'da merak ediyorum. Pasaportunuzda Azerbaycan damgası olunca Ermenistan'a almıyor dediler. Ona göre biz de kimlikle girdik. Öyle. Azerbaycanlı kardeşlerime küsmüşüm. Konuşmuyorum. O kadar dediniz ki Azerbaycan'a gel. Azerbaycan'a gel. Seni konak edek, seni gezdirek. O kadar yazdık ettik ama kimse bizi konak almadı. Normalde ben bileklik satarak dünyayı geziyorum ya. Azerbaycan'da bileklik satışı yasak dediler. O yüzden hiç getirmedim, uğraşmadım. Helal olsun kardeşim. Bu müzik aleti buraya özgü galiba. <laughs> Abimiz adeta yaşayarak çalıyor, tamam mı? Çok güzel. Hava soğuk olduğu için de getirmedim. Zaten burada çok böyle, burada çok durmayacağım. Zaten uçakla giriş çıkış yapıldığı için tek bir ülke görebiliyorsun. Buradan direkt Nahçıvan'a falan uçacağım. O yüzden kendime yük etmek istemedim. Şimdi neredeyiz? Tamam. Kalça Müzesi'ndeyiz. Şaka şaka, salça müzesi burası. Altında da halı var. Salçaya halıya sürüp satıyorlar. <laughs> Şaka yaptım. Burası halı müzesi. Bak dışarıdan da çok güzel gözüküyor. Bak. Şuraya bak, halıyı böyle yuvarlamışlar. Abim ne satarsan orada. Bak deniz yetmemiş havuz yapmışlar, görüyor musun?
Burası apayrı bir dünya ya. Baksana şöyle botlara binmişler, böyle geziyorlar. Allah. Kardeşlerim bu işi biliyor. Şöyle çek. Burası da burası da böyle Eniştek Caddesi, böyle kafeler falan var sağlı sollu. Beni takip eden.
Allah.
Ana maymun.
Nerede?
Aha.
Gənclik atamdır.
Bizim biz bizde bizim
Annesi də bənzər, babası buradayım. Annesine aliment vermirəm, getirib gəlmişəm. Çox gözəl.
Adı nedir abi bunun?
Adı Çitadır.
Çita.
Anası sifət Çita. <laughs> Çita, bax, ablaya bax, ablaya bax.
Çita'nın morali yok.
Kreditin vaxtıdır. <laughs>
Çita ne haber?
Çita bax da özü küsüb, bax, fırladır özünü. Bilə-bilə eləyir. Bax, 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 bax. Fırladacağım, o da fırladacaq özünü ki, çəkməyəsən onu.
Selam Çita. Ne giymişsin böyle? Bak burada bizim Türk sanatçılar da var. Konser verecekmiş Hadise bir Mart'ta. Aslı Güngör de on dört Şubat'ta konser verecek. Şöyle sizlere biraz
marketi.
size biraz market fiyatlarını da göstereyim. Videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Marketlerin dizaynı çok güzel böyle bakın. bir manat on sekiz lira demiştik zaten. Böyle yağlar. Küçükleri iki yetmişten başlıyor. Şöyle büyükleri on üçe kadar. on üç manata kadar gidiyor. Tam burada domuz eti de satıyorlar. Bizim de bazı ürünler var burada. Şöyle bizim Ankara makarna var. bir doksana.
Var orada, Şəbanə. Orada yox, orada yoxdur. Olmalıdır orada aşağıda. Orada yox, Bülbül. Tərəzinin altında olmalıdır orada, yoxdur. Ayda, qurtarıb onda. Oraya yenə bax, amma yoxdur orada. Başqa yerdən götürmüşdülər orada.
Şöyle ekmekler var. Biraz sert ama. Bu da elli beş manat. Şöyle bir su markası var elli. sıfır elli manat. <gasps> Bu çaylar çok güzel biliyor musunuz? Bu çayın aynısı Tacikistan'da da vardı. Çok güzel. beş seksen. Bundan alsam mı ya? Burada var mı?
Burada bizim içim var. Pınar var. Onlar da böyle beş, dört, üç civarında. Ben böyle sıfır elli, elli beş manat dedim de onlar şey kepik. Bozuk paralarına kepik diyorlar. Şöyle size bozuk paralarını da göstereyim. Şu on kepik. Ah be, zamanında bizde de vardı da işte şimdi yok. Bu yirmi. Bunun beşi de var. Bakülülerimiz de çok tarz giyiniyorlar ya. Böyle mini mini dükkanlar var. Çok güzel kıyafetler falan var. Wow. Abicim akşam oldu. Her taraf böyle ışıklı. Sanki Avrupa'da geziyoruz ya. Şuraya bakar mısın? Kışın da ayrı bir güzel ha. Bak ağaçlar falan böyle. Buzlak. Gerçekten soğuk. Sisi görüyor musunuz? Gene sis bastırmış, denizden geliyor böyle. Oo. Gecesi de çok ayrı bir güzel ya. Ama o kadar soğuk ki dışarı çıkmak vallahi zulüm gibi. Hostelden kapatayım dedim sizlere, biraz hosteli göstereyim de hostel gösterilecek bir halde değil. Perişan halde, perişan. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Azerbaycan'ımızın birinci videosunu çekmiş olduk. Ay çok soğuk. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Alo. Burası Londra değil. Bakü diyorum, Bakü. Bakü değil. Alo. Alo. Santral. Beni buradan kurtarın. Çok sis var burada. Sen mi gerçek ismini söylemek istersin Arka? <laughs> Dur, dur, evet. Sen mi gerçek ismini söylemek istersin Londra? Yoksa